1984 yılında askerden geldikten sonra Karacasu Ataemir Köyü'nde 4 metrekarelik bir dükkanımızda öncelikle mitolojik ürünler üzerine desen çalışmaları yaparak, ki bunları da Karacasu'daki meslektaşlarımıza ürünleri yaptırıp onların üzerinde çalışarak başladım. İlk ürünleri Afrodisyas Müzesi'nde ve değil, birkaç da turizm bölgelerinde satışlarını yaptım. Ve daha sonra da 1986 yılında TESK 86 fuarına, Ankara'daki fuara davet edildim. 1987 Batı Berlin fuarına uygun görüldü yapılan ürünlerimiz ve orada da Türkiye'yi seramik desenlemede temsil ettim. Bu başlangıç aşaması giderekten tam üretime doğru döndü. Yerimiz Nazilli'ye taşıdık. Nazilli'de çok kısa bir süreç yaşadık. Çünkü kendi yerimiz yoktu. Daha sonra Sultanhisar'daki sanayinin yeni kurulmasıyla birlikte buradan yer satın alaraktan işletmemizi Sultanhisar'a taşımış olduk. 1989'dan beri de Sultanhisar'da, Sultanhisar Sanayi Sitesi'nde faaliyet göstermekteyiz. Giderek üretim şeklimizde şekillendi. Sadece çiçek sektörüne yönelik bir çalışma içerisine girdik ve bu konuda kendi sektörümüzde isim yapan bir firma haline geldik. Ve önümüzdeki dönemdeki hedefimiz de Avrupa Birliği'nin destekleriyle birlikte, daha doğrusu TKDK destekleriyle birlikte işletmemizi ana yol üzerinde daha büyük, modern bir işletme haline getirmek, hizmetimizi orada devam etmek.